Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimde size musakka tarifi vereceğim. Halka halka doğradığım üç adet, üç adet patlıcanım var. Böyle kızartacağız bunları ilk önce. Topladığım taze semizotlarını bir güzel ayıkladım, yıkadım. Onları yarım tencere suyla haşlatacağız. Patlıcan çok yağ çekiyor arkadaşlar. Kızardıktan sonra yağını bırakıyor. Üstünden ilave etmeyin sakın. Patlıcanlar kızarırken biz sosunu hazırlayacağız. iki yüz gram kıymayı bir güzel kavurdum. Domates şişelerim var. Yazdan, geçen yazdan yaptığım. İki şişe domates. Şişe domatesiniz yoksa yarım kilo domatesi rendeleyip püre haline getirip kıymayla karıştırabilirsiniz. Domateslerin rengi değişecek. Ondan sonra patlıcanları koyacağız. Sıcak su ilave edip domateslerimiz kavruldu. Kızarttığımız patlıcanları koyuyoruz. Üzerine sıcak su ilave edeceğiz.
Patlıcanların üzerine geçti mi yeterli. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Biraz tuz. Patlıcanları kızartırken tuz koymuştum. Yemeğimiz bu kadar. Pişirmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Deneyin, memnun kalacaksınız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar arkadaşlar.